Evet, şimdi ne yapıyoruz? Melekoğlu hedef atacak. At bakayım, at. Atamadı. Bir daha at, yakala, getir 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 getir. Getir. Ayıcık hedef yaptık ayıcı. Melek atıp yapıştırmayı deneyecek. At bakayım, at. <laughs> Düştü, yapıştı. Tekrar koy yerine. Tekrar koy, tekrar at bakayım. Becerebilecek misin? Hadi. Hadi bakalım at at. Uzaktan dur biraz, uzaktan. Hemen o kadarcıktan ben de atarım. At bakayım, at. Atamadı. Bir daha dene, tekrar dene. At. Atamadı. Gene atamadı. At hadi. Atamadı. Kaçıncı seferde atacak bakalım ne kadar becerecek. Onlar atılmaz. Şimdi baloncuk mu üfleyeceğim? Hadi üfle bakayım. Baloncuğunu üfle, ne kadar üfleyebileceksin bakalım. Çabuk hadi. Aç. Çok 10 milyon 100 bin baloncuk yap, tamam mı? Yavaş yavaş, öyle olmuyor. Ay, bir sürü çıktı. Yakalayamazsın kızım, dökersin bak, onu yakalayayım dersen gene elindekini dökersin. Hadi bir daha üfle, bir daha üfle. O kaçtı kızım, onu daha yakalayamazsın. Söndü. Söndü o. Melek bana bak, hadi bir daha yap. Çabuk hadi. Yap yap yap. Ama bir kere daha batıracaksın. O gitti. Batır içine, batır. Batır. Yap şimdi. Yap bakayım. Ne kadar yapacaksın?
Çarkayımı kapatıp.
Çarkalamadan yap kızım.
Hayır, çarkayı.
Tamam, çarkala hadi. Üstünde ne var onun? <laughs> Ördek var bak Melek, ördek var. Çok sevimli. Sarı, bak bak bak. Tamam, kendi de çarkalıyorsun ama <laughs> beraber. Birlikte çarkalandın değil mi kızım?
Evet.
Evet. <laughs> Hadi. Yap bakayım.
O zaman
Ne kadar yapacaksın? Aa, döktüm birazını. Dökmeden üfle, yavaş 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 yavaş. Oo, bak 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 bak. Bir sürü her yer baloncuk oldu. <laughs> Ya, tamam kızım, o söner. Bir daha üfle bak, onda daha çok var. Kurumadan üfle Melek. Bana dön üfle, bana dön üfle, bana dön üfle. Görmüyorum öyle. Yine her yer baloncuk oldu bak, uçuşuyorlar. Hadi bir tane daha batır üfle. Kızım onları söndürmeyi deneme. Elindekinin suyunu döküyorsun ama.
Döktüm.
Döktün evet.
Birazını da.
Ha şimdi üfle, bir daha üfle. Ha, yavaş. Yavaş yavaş üfle. Bak yavaş yavaş üfleyince bir sürü çıkıyor, gördün mü? Aa, benim dizime gelmiş. Abi iki tane yerde var. Söndürdün ama.
Bir nerede?
Hadi onu kapat. Hedefi tutturalım. <laughs> Bir sürü uçtu. Uçtu, hepsi de uçtu kızım. Hadi Melek. Beni duyuyor musun Melek? Hadi top at bakayım hedefe. Baloncuk mu oynamak istiyorsun?
Evet.
Tamam, baloncuk.
Son oyunu.
Ha, son oyununu. Ha, bir sürü bak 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 bak, yerde bir sürü oldu. Ayağının yanında da var, gitti.
Hop.
Kızım suyunu döküyorsun önündekinin. Üfle tekrar üfle. <laughs> Bak burada da kaldı, söndü ama.
Baby.
Suyunu döküyor Melek, onu kapat. Hadi hedefi ne kadar vurabileceksin ona bakalım. Başarabilecek mi? Melek başarır gerçi değil mi, benim kızım yapar.
Evet.
Evet ama Meleğim iki gündür ki hasta.
Hiç kimse de yok bu oyunda.
Evet, hiç kimse de yokmuş bu baloncuktan. Benim kızım iki gündür ki hasta ablaları, abileri, arkadaşları. Karnı ağrıyor. Ortalıkta salgın hastalık var. Onun için evde oyalamaya çalışıyoruz dışarı çıkmasın diye, değil mi kızım?
Abiler abla. Ay her yer balon oldu. Her yer balon oldu. Melek bak ayıcığına da geldi. Hayır bu küçük ayıcığa geldi kızım ama geçti. Hadi onu kapat. Oy ölürüm. Hadi kızım. Hadi onu kapat anneciğim.
Daha da oynayayım.
Bak ablalar abiler abone olacak, yorum yapacak, paylaşacaklar. Sen çabucak iyileşirsin diye. Tamam mı? Onu kapat hadi.
Kapat.
Kapat. Şimdi git ona hedef at bakayım yakalayabilecek misin? Tamam kapatabildin mi? Kapatamadın dur. Hayır biraz daha uzaktan ha oradan at.
Bana burada nasıl?
Ora çok uzak oldu ama. Ora çok uzak. Gel biraz yaklaş. Biraz yaklaş. Yerdekinin yanına gel. Ha oradan at hadi. Hadi at bakalım. At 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 at. <laughs> Ay, ay, başardı. Aferin benim kızıma. Tamam hoplamadan hoplamadan tamam.
Şimdi de bu.
Tamam şimdi onu koy ona yap. Deden geldiğinde deden de elinde tutsun dedene yap tamam mı? Kafasına da vur arada bir.
Böyle atabilirsin.
Ama kızım oradan çok uzaksın. Atamadım bak oradan atılmaz zaten.
Al.
Ha, <laughs> al hadi oradan. Koltuğun altına girdi. Hadi yaklaş at. Yeter yeter o kadar yeter. O kadar yeter. Oradan at. At bakayım başaracaksın. <laughs> Başaramadın. Ayıcık da ne güzel sabit bekliyor seni. At. Ama çok yakın gittin. Biraz uzaklaş. Biraz uzaktan hızlı at kızım.
Buradan mı?
Evet oradan hızlı at biraz. At bakayım.
Gel sen.
Hayır çok yakın. O zaman atabilirsin zaten. Uzaktan at. <laughs> Başardın.
Aa! Gol!
Evet hoplamadan. Hoplamadan kızım. Aşağıda kadını yatıyor ayıptır. Misafir.
Ya.
Tamam öyle öyle dursun. Ha, yok bebişini kucağına koyuyor. Hadi bir daha at, az uzaktan at. Tamam oradan at. Gene yaptı. Gol. Aferin Meleğe.
Abi abi. Al.
Tamam. Hadi bir daha. Bir daha yap.
Gel sana git.
Bak. Say önce 1 2 3 diye.
1, 2, 3, 2, hop.
At. Ha, atamadı. <laughs> Nereye gitti? Nereye gitti? Oo, arkaya gitti top. Girebilecek misin?
Nerede?
Girebileceksen al.
Hop.
Giremezsen kalsın. Alabildin mi?
Evet.
Oo.
Aklımıza aleti.
Aşkımın sandalyesi. <laughs> Evet aşkının sandalyesi. Hadi.
Şuradan yapayım mı?
Tamam tamam orada az biraz daha uzaklaş biraz daha uzaklaş. Ha, tamam oradan at. At bakayım.
Gol!
Aferin kızıma. 3 oldu ama sayıp atacaktın ya. Bir daha say.
1, 2, 3,
2, 3. At. Kızım dibine girdin atamadın. <laughs> Düşürdün. O nasıl döndü gördün mü?
Evet.
Çok güzel döndü. Az uzaktan at.
1, 2, 3, 2,
Hadi at. 3, 1, 2, 3.
Gol!
Başardın. Aferin sana.
Melek. Çıkartamıyor mu? <laughs> İyi yapışmış, çıkartamıyor. <laughs> Sonra çıkarttı. Tekrar koy. Şimdi deden geldiğinde o sana atsın. Sen de onu at, elinde tut.
Ben şimdi bırakıyorum.
Tam oraya koyduğun zaman ama ona yapışmaz ki kızım.
Yapıcı bir.
Ama uzaktan atman lazım. Oradan atma Melek. Oradan atarsan düşer. Uzağa gel. Uzağa gel. Bak burada. Topun burada bak. Dışarıda kızım, halının üstünde. Sen oraya bakarken o bu tarafa geldi. <laughs> Bebek oldu, emekliyor Melek. Melek emekliyor. Maşallah emekliye de biliyormuş artık. Yakında yürüsün değil mi kızım? Öyle atamazsın Melek. Nereye? Asker eğitim gibi ne yapıyorsun kızım sen? Melek. Hadi kalk. Ha işte o durduğun yerden at, oradan at. At bakayım. <laughs> Bak yere düşmedi.
Gol!
Ayıcığın orada kaldı. Kızım ayıcığın suçu ne? Yazık, hep ayıcığı atıyorsun. Uzaktan kızım, oradan değil. Hadi biraz daha uzaklaş.
1, 2, 3.
He, 1, 2, 3, tamam.
Gol!
Aferin. Tamam hadi arkadaşlarına bay bay et.
Ya kapatma.
Kapatmayayım. Bakayım ne oldu öyle. Birbirine <laughs> yapıştı.
Ne yapışacak?
Yapıştı. Çıkarttık ama değil mi? Melek.
Keşke ben bunu tutarsam.
Nasıl? Nasıl?
Keşke bunu
Ama öyle yapma kızım. Öyle Melek. Tamam. Hadi bir yere hedef koyup öyle yapacağız kızım. Tekrar hedef koy. Çıkart. Tekrar hedef koy. Hah, ayıcığı. Şimdi yap. Uzaktan ama kızım. Biraz daha uzaklaş. Biraz daha uzaklaş. Tamam oradan at. Hadi. Atamadın. Attın ama yapışmadı. Uy hasta hasta Meleğim, 2 gündür hasta. Yeter mi kızım?
Hayır, hayır.
Yeter Melek.
Bu yeter.
Ama oradan atınca zaten olur.
Şimdi bu bitince şundan oynayayım.
Tamam hadi. He, tamam hadi bir kere daha baloncuk üfle. Ondan sonra kapatalım, tamam mı?
Hayır!
Tamam kapatmayacağım. Oo çok oldu.
Aydımın yanı.
Evet ama bak suyunu dökeceksin, dikkatli ol.
Aydımı.
Evet o ayıcığın zaten bir kulağı da kopmuş kızım. Yırtmışsın onu.
Bu işkim olsun.
Evet. Yeter. Bir ayıcığın üstüne bak, burnunda da var ayıcığın.
Aydımı.
Bak bak bak. Burnuna yapıştı, gördün mü?
<laughs> Burasında da var, burasında, burasında, burasında.
<laughs> Çok komik o. Evet orasında da var, burnunda da var. Burnundaki çok komik ama. Tamam üfledin, tamam söndü.
Ay.
Hadi bak düşeceksin Melek. Bir kere daha üfle hadi. Bakayım. Az çıktı ama ondan. Diğerinden ondan da az çıktı. Tamam. Hadi onun suyunu az kalmış ondan kızım. Suyunu az kaldı, döktün ya suyunu. Onun için köpük olmuyor artık. Onu bırakalım artık. Köpükler azaldı. Suyunu döktün.
Bitiyordu.
Bir süre evet, birkaç tane oldu. Önce daha çoktu.
Evet. Bak buradaki kocaman oldu, gördün mü?
Kalkayım.
Söndü ama. Bir tane de burada var. Bak birkaç tane de burada var. Suyunu döktün ama kızım, onun için artık şey olmuyor, köpük çıkmıyor.
Kalkayacağım. Kalkayacağım.
Ne yapacaksın?
Kalkayacağım orada.
Aa, çarkalınca olmuyor kızım, suyu kalmamış çünkü.
Ben buna bana hediye.
Ha, bitirdikten sonra ablaya hediye edeceksin.
Ama bunu şöyle tutsak.
Tamam, ablan o hedefi tutsun, sen ablana at. Ablanın kafasına değerse?
Değmez.
<laughs> Değerse?
Değmez.
<laughs> Bilerek de olsa vurursun sen var ya.
Kalkardım olacak mı acaba?
Ne yapacak?
Olacak mı?
Bilmiyorum ki. Ha, bu sefer çok oldu. Bir sürü oldu hem de. Bak baba, yerde patlattın hep. Bak domur domur hem de. Hadi gene üfle elindeki, bak kurumadan üfle. Evet gene çok oldu. Bak her yerde oldu. Bak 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 bak. Ama kapat. Döktün Melek, dikkat et.
Bir kalkayım.
Ama hiç kalmadı. Bak suyu bitti. Hepsini döktüm bu sefer.
Banyodan doldum mu?
Hayır, bir daha su doldurunca olmuyor kızım o. İçinde kendi suyunu döktün hepsinde. Daha dolmaz o. Kızım çarkalasan da olmaz. Suyu bitti. Melek. Kendini çarkalıyorsun sen kendini. Ha, deden geldi. Dedesi hedefi tut, Melek atacak.
Ne?
Hadi dedene hedef at.
Ne? Su.
Tut dedesi ama dedenin elinde sen tutacaksın, o da tutacak, sen onun eline atacaksın, o senin eline atacak.
Bak aşkım, onu ne yapacaksın biliyor musun?
Ama deden <laughs> kafasına vurma, tamam mı kızım? <laughs>
Dur.
Elinle tutacaksın Zülfikar. O da kendi eliyle birbirinize atacaksınız eline. Heh.
Öyle mi?
Evet. Diğerini de sen eline taksın deden. Deden de sana atsın.
Gel.
Heh. At bakayım, at dedenin eline, at at at.
Aa.
Ha, evet başardı Melek.
Ay! Tamam.
Ama eline onu takman lazım.
Sen eline tak.
Sen de onu eline tak.
Getir takayım.
Meleğin eli girir zaten, <laughs> küçük ya. Elini soktu dedesi. Hadi sok elini. Hadi bakalım. Hanginiz vuracaksınız? Ha, tamam öyle tut. Deden senin elini atsın şimdi.
Tamam.
At bakayım dedesi.
Tak.
<laughs> Attı. Şimdi sen dedenin elini at. <laughs> Atamadı.
Ya.
1-0.
Başaramadı. 1-0 dedesi kazandı.
Yusuf gelir.
<laughs> Yusuf gelince Yusuf'a da atasın, evet.
Bana.
Hadi at dedenin eline. Gene atamadı.
Yine ayağa gidiyor.
Gene beceremedin.
Uzun atayım.
Getir. Ama uzaktan, biraz uzaktan dur. Hadi. Oradan at. At hadi. Aa, başardı.
Gol!
1-1. Tut sen şimdi, deden sana atsın hadi. Tut.
Düzgün tut.
Düzgün tut. Hile yapma. Havaya kaldır biraz. Heh, deden de sana atsın. <laughs> Dede 2 oldu.
Al.
2-1.
Ya evi düzelteyim.
Ha, elini düzeltsin, yapamadı. Sen şimdi at dedeye. Uzaktan at biraz. Hadi bakalım. 2-2. Bak başardı dedesi. 2-3. Kim kazanacak? Kim onu olacak bakalım. Şimdi sen at. <laughs> Atamadı. 2'ye 3.
Evet.
Dedesi sen at.
Dedesi gene kazandı. Melek, şimdi Melek kazanamadı. Şey yapınca sen az aşağı falan indir ki atabilsin ya çocuk. Ha, sen ona göre ayarla. Aha, yapışma. Ha, kanepenin altına gitti. Biraz zor alırsın Melek oradan.
Geldik.
Nerede? Kavuşabilecek misin?
Koysa
Kavuşabilecekmiş.
Koydum.
Kavuşmuş. Hadi tekrar bir sıra sende bir daha. Aha, şimdi deden atacak. Hadi tut. <laughs> Tut. Aa, tuttu mu sonra? Hadi dede sen at. Aha, dede de atamadı.
Yanından geç.
Evet, yanından geçmiş dedesi. Hadi bakayım sen dede yat şimdi. At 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 at.
Biraz da.
Ha, biraz yaklaş. Atamadın gene.
Sen benim.
Ha, atmış dedesine. Dede sen at. <laughs> Atamadı. <laughs> Tamam. Sıra Melek'te. Ha, gerçekten attı. Sen... Ha, dede de attı. Kaç kaç oldu şaşırdık. Oo, şimdi attıklarını vuruyorlar hedefi. Aferin size. <laughs> Dedesi eline vurdun ama. Eline vurdun çocuğun. Aa, gene başardı Melek. Aferin kızıma. Aa, dedesi de başardı. Bu sefer dedesinde değil Melek'te. Şimdi kaç kaç ben sayamadım. Aha Melek bir. Tekrar başladık. Havaya kaldır Melek biraz. Aha dede bir. Sen at kızım. Aha Melek iki. Sen at dedesi. Aha Melek dedesi de iki. Aha Melek üç. Attığını tutturuyor artık, görüyor musun? Aha dede atamadı. Melek önde. Melek kazandı.
Nerede?
Melek kazandı. Dedesi atamadı. Bilmiyorum ki nereye gitti kızım.
Sandalyenin yanında.
Sandalyenin yanında. Git al gel. Git getir bakayım, dede kazanamadı.
Şuradan atabilecek miyim?
Sen 3 oldun, dede 2. Bilmiyorum ki atabilecek misin? Dene bakayım.
Aa!
Atamadı. Şimdi sen tut. Dede atacak. <laughs> Aha dede kazandı bu sefer de.
Aa!
3-3. Aha Melek. <laughs> Düştü. Dedesi atamadı.
Şimdi de baloncuk büyükleme oynuyor.
Evet, şimdi baloncu hanginiz daha çok üfleyeceksiniz ona bakacağız.
Sen öyle sen ben
Ama suyunu döktü.
Kaç.
Bakayım deden çok üfleyebilecek mi?
Ben tutayım.
Bakalım. Hiç suyu kalmadı ki. Hiç çıkmıyor kızım su kalmadığı için. Ha bir tane aa, havada bir sürü oldular. Bak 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 bak, gördün mü Melek? Dede üfledi bir sürü.
Suyu niye döktün?
Suyu bilmeden döktü. Hadi bakalım dede biraz daha yapsın. Bakayım çıkmıyor artık Melek. Ama Melek çıkartabilir belki dedesi. Birkaç tane çıktı kızım. Burada da var birkaç tane. Şimdi sıra dede Melek'te. Hadi Melek sıra sende. Yerdeki balonları söndürsün ki. Hadi şimdi sen üfle bakayım dedeye.
Ne ya sen oynama.
Evet, David telefondan oynama dedesi.
Üşüyeceğim sen tutacağım.
Evet.
Beni atma.
Ha, elini aç dedesi. Aa, bir sürü çıkardı gerçekten. Hadi bir daha üfle.
Şimdi.
Daha var ama yerinde.
Şimdi onu deden üflesin. Deden hiç yapamıyor kızım. Sen daha güzel yapıyorsun. Deden başaramıyor. Hiç çıkmıyor dedesi. Ama birkaç tane. Yakala Melek, yakala yakala yakala. Yakaladı. <laughs> Deden öksürük tuttu kızım.
Hadi ben yapamıyorum başka.
Hadi bitti.
Şimdi yeter.
Hadi bay bay.